Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz deste ve düzine. Hadi başlayalım. Aynı türden on varlığın oluşturduğu topluluğa deste denir çocuklar. Buradaki önemli nokta aynı türden olması gerekiyor ve on tane varlığı da temsil etmesi gerekiyor. Bakalım buradaki çiçeklerin türü aynıdır ve on tane vardır. Dolayısıyla ne diyebilirim? Bir deste çiçek on tanedir diyebilirim. on tane çiçek burada var. on çiçek de burada var. Peki kaç deste olurmuş bakalım? iki deste çiçek olur. Yani yirmi tane çiçek var diyebiliriz. Aynı türden on iki varlığın oluşturduğu topluluğa ise düzine denir çocuklar. Yine önemli nokta aynı tür olması ve on iki tane varlığı temsil etmesi. Buradaki elmalar aynı türdendir ve bir düzine elma vardır diyebilirim. Yani on iki tane elma var diyebilirim. on iki elma burada var. on iki elma da burada varsa bakalım toplamda iki düzine elma vardır diyebilirim. Yani yirmi dört tane elma var. Deste sözcüğündeki harfleri ikişer ikişer sayarsak çocuklar toplam on olduğunu görürüz. Bakın deste sözcüğündeki her harf için iki yazdığımızda toplamının on olduğunu görürüz. Düzine sözcüğündeki harfleri de yine ikişer ikişer saydığımda toplamın on iki olduğunu görürüz. Düzine yazıyoruz ve her harf için iki yazarak topladığımızda on iki olduğunu görürüz. Sizler etkinlik yaparken ya da testlerde, sorularda deste ya da düzinenin hangi kaç olduğunu on muydu on iki miydi diye karışıklık yaşarsanız eğer bir köşesine hemen bunu yazın, deste ve düzine yazın ve altlarına ikişer ikişer sayarak ulaşın sonuca. Böylelikle kafanızda bir karışıklık olmayacaktır. Aşağıda verilen sarı papatyaların eksik olan yapraklarını bir desteye tamamlayalım. Bakalım burada kaç yaprak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, burada kaç yaprak var çocuklar? altı yaprak var. Peki bir desteği tamamlamamı istiyor. Bir deste kaç taneydi? on taneydi değil mi? Evet. Peki ona tamamlamak için kaç yaprağa daha ihtiyacım var sizce? Çok güzel. dört yaprağa daha ihtiyacım var değil mi? Peki devam edelim. Buradaki papatyaya bakalım. bir, iki, üç, dört. Burada da dört papatya var. Peki ona tamamlamak için kaç papatyaya ihtiyacım var? altı papatyaya daha ihtiyacım var değil mi? Evet, altı papatya burada ihtiyacım var. dört papatya ise aşağıdakinde ihtiyacım var. Devam edelim. Bakalım burada kaç yaprak var? bir, iki. Evet, bu papatyanın iki yaprağı varmış. Peki bir desteğe yani ona tamamlamam için benim kaç yaprağa daha ihtiyacım var?
Burada da sekiz yaprağa ihtiyacım var değil mi? Harika. Peki diğer papatyaya bakalım. bir, iki, üç. Evet, bu papatyanın ise üç tane yaprağı varmış. Peki ona yani bir desteği tamamlamam için kaç yaprağa ihtiyacım var? Burada ise yedi yaprağa ihtiyacım var. Aşağıdaki varlıkların çocuklar bir düzine olanını işaretleyelim. Evet, deste mi düzine mi bakalım. Soruları çözerken hemen bir düzine dedi, altını çizdim ve bir düzinenin kaç olduğunu yazalım değil mi? Bir de hatırlayalım. Bir düzine on iki taneydi. Ben on iki tane olan varlığı işaretleyeceğim. Bakalım, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada dokuz tane silgi var. Bunu işaretlemiyoruz. Geldik zarflara. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, burada on iki tane mektup zarfı varmış. Evet, bir düzine mi bu? Evet, bir düzine işaretledim. Kalemlerimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, buradaki kalemlerimin sayısı ise on ikiymiş çocuklar. Dolayısıyla ben bunu da işaretliyorum. Aşağıdaki kutucuklardaki nesneleri sayalım. Bu nesnelerin deste mi, düzine mi olduklarını bulalım. Evet, toplara bakalım çocuklar. Bakalım kaç top var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, burada kaç top varmış çocuklar? on iki tane top var. Peki bu on iki top sizce deste midir yoksa düzine midir? Bakalım. Düzinedir değil mi? Harikasınız. Peki arabaları sayalım hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada kaç varlık var? on tane varlık var. Peki bu on desteği mi oluşturuyordu, düzineyi mi? Bakalım. Deste değil mi çocuklar? Devam edelim. Evet, silgilerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Buradaki silgilerimiz ise on tanedir. Peki bu on desteği mi oluşturur, düzineyi mi?
Tabii ki desteği. Peki son örneğimize de bakalım. Bakalım kaç tane bebek var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, buradaki bebek sayısı ise çocuklar on ikidir. Bakalım on iki deste mi düzineyi mi oluşturuyor? Düzineyi oluşturuyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.